Bu ne kışkırtma sarmalı, bak bunu bilmiyordum.
Arkadaşlar bugün Atakan'a hain bir plan düzenledik Fatih'le beraber.
Evet.
Şimdi ben Atakan'ın yanına gideceğim birazdan ve Fatih'e kışkırtma yapacağımızı söyleyeceğim. Ama halbuki
Psikolojik kışkırtmayı Atakan'a yapacağız.
Atakan'a yapacağım.
Normalde çok çabuk sinirlenen bir adamım. Bu videoda biraz daha sakin kalıp Atakan'ın üzerine oynamaya çalışacağım.
Evet.
Bunu biliyorsunuz mu siz? Çok kral topçusun demiş. Eyvallah reisi Cumhuriyet Başsavcısı.
Bakalım
FiveM gireceğiz. Yemeğin bitsin de arkadaşlar. Bilmeyenler varsa polis olduk FiveM'de. Yani namuslu bir insanız artık. Los Santos'un şeyi bizden sorulur diyeyim. Siz oradan zaten anlarsınız diye düşünüyorum.
istediğimiz gibi gidecek mi?
Evet, bu aynı zamanda
Sinir krizine sokacağız. Diyeceğiz ki bilgisayar başında oturacağına 2-3
Kanka bu ne la? Korkutucu.
fikir düşünseydin de video çekseydin.
<laughs> gibi.
Gibi. Şu koltuğu da mı götürsek?
Niye lan?
Psikolojik kışkırtma koltuğu. <laughs> O zaman gidelim mi?
O zaman bunu da getirelim.
Olay ne? Ha bunlar işbirliği yapıyor. Fatih'e mi kışkırtma yapacaklar sanıyor.
Evet, bu aynı zamanda geçmişte yaptığı psikolojik kışkırtmanın da intikamı olarak geçerli sayılabilir.
Sayılabilir.
Güzel.
Şimdi ben Atakan'ın evine gideyim.
Açılış yapacaksın.
Güzel abi.
Sonra
Fatih yapacaklar sanıyor. Güzel.
Daha Fatih. Zamanının iyi. Tamam, başlayabiliriz artık. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane.
Bir saniye lan. Beynim yandı. Arkadaşlar Bilal'le Fatih Atakan'a şaka yapıyor. Atakan Fatih'e yapacaklar sanıyor ama Fatih Bilal'e yapıyor. Ananın amı.
İyi. Tamam, başlayalım.
Eğer öyleyse çok iyi düşünüyor.
Ortalık karıştı. Ya bana yapılıyorsa?
Takatim kalmadı, sabrım tükendi.
Tamam hadi yemeğini ye de başlayalım valla. Bir şey konuşmamız lazım.
Yemek yeme süremem de karışıyorsunuz fazla.
Bir şey konuşmamız lazım. Dışarıya.
Ya oğlum bugün video çekecektik, konuşamadık hiçbir şey. Hala belli değil.
Herkes birbirine mi takıyor?
E tamam, ne çekeceğiz?
Tamam da acelem var. Ben dışarı çıkacağım video çekmeden önce.
Ne çekeceğiz? Belli değil.
E sonra ne olmuş?
Bilmiyorum ki, sağlam çıkacağım dedi o yüzden.
Ne diyor Çağrı?
Ya bir şey yok lan, manyak mısınız siz? Şey diyor, 3.30'da çıkacak her gün. Bu kadar.
Şeye gelelim ya. Son bir haftadır bu haldeyiz. Onun için konuşmak için şey yaptık ya. Son bir haftadır böyle.
Çok merak ettim abi. Bir sen sadece Bilal'e mi yapılıyor şu an?
Kafasına göre herkes değişti. Sen çok yaşa, bayrağın arşa. Çok
O son bir çıkar
Annesi, Bilal'in annesinin üstüne mi Fenerbahçe şeyle kapamışlar?
vardı belki.
<laughs> Oğlum bu da yapılmaz ya. Bak beraber fotoğraflarında şey.
ya bu sene Adebayor. Ne vardı? Robinho.
100 yaşında mutlu ol.
Eyvah geliyor. Bak geliyor. Abi girme ya.
Ben de bunu tahmin etmiştim zaten. Hiçbir zaman hayatım boyunca size güvenmeyeceğini biliyorum zaten. Bunlara hiçbir zaman güvenmeyeceğimi biliyorum dedim. Ve şu anda sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Yemin ederim sinirlenmeyeceğim.
100 yıl önce doğdu şanlı efsane.
Bunları niye patlatmıyorlar? Patlat abi.
100 yıl mutlu ol Fenerbahçe. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane.
Abi sen girişte mi patlattılar ya?
100 yıl önce
Patlamayı göremedik galiba biz.
lay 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 lay
Kesmişler. Ne içiyorlar? Uyuşturucu bak. Kola amını ne olabilir yani?
lay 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 paraya paraya lay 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 lay. Tek isteğimiz takımların kardeşliği, takımların dostluğu, başka hiçbir şey değil Bilal.
Sen de mi? Evet doğrudur.
Takımların kardeşliği, takımların dostluğu, başka hiçbir şey değil.
Kesinlikle öyledir. Ben de Allah size güvenemeyeceğini çok iyi biliyordum zaten.
Ya.
<laughs> Emin ol yani. Emin ol. Dedim lan ben böyle bir şey kalkarım ama bu iki şerefsize güvenilmez dedim ama. Hadi bakalım.
Biz iki şerefsiz, biz iki şerefsiz, kafaları karışık,
Evet.
Karışık artık.
esas.
Bak sinir dansı arkadaşlar.
Vallahi gerilmekten ölüyor, ölüyor.
Arkadaşlar bu sinir krizi.
Sinir krizi, sinir, sinir.
Bu sinir krizi örneği. Bu sinir krizi örneği.
Delirdim, delirdim. Yedi kapıyı, yedi kapıyı.
Bak birincisi o psikolojik kışkırtmayı planlamıştı. Sonra Fatih bana söyledi. Diyor Fatih sen söylemedin gerçi bana. Ben Fatih'e neydi lan?
Sen
Ortalık karıştı. Sen şimdi bir psikolojik kışkırtma diye bir şey düşünmüştün değil mi?
Gel gel yanıma.
Evet.
Fenerbahçeliler gelin.
Sonra ne oldu da bu hale geldik?
Ben dedim ki Fatih'e.
Benim bir yerden haberim oldu.
Nerede oldu?
Bilmiyorum, bir yerden benim haberim oldu. Sen ne dedin Fatih?
Nerede oldu?
Atakan'a mı yapalım dedin?
Yo dedim ki Atakan dedim sen sinir etmeye çalıştın, sen sinirlenme gerilsin dedim.
Ben de Atakan'ı çağırdım, dedim.
Sonra
Atakan dedim
Şu tabloyu görmedi daha bu arada.
sen sinir etmeye çalıştın, sen sinirlenme gerilsin dedim.
Ben de Atakan'ı çağırdım, dedim ki Bilal bana böyle dedi dedim.
Bu da beni çağırdı, dedi ki Bilal böyle böyle bir şey dedi dedi.
Biz de ona dedim.
Tam evine
Ne yaptık biliyor musun Bilal?
Ne yaptın?
Lay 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 lay.
Hadi hadi.
Tamam bunu bekliyorum bak.
Bunu ben yapmadım bile. İnan ki
Sinirlenmediği için maddi zarar <laughs> geçecekler, bu belli.
bunu ben yapmadım bile.
Lay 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 Hadi hadi tamam. Harika.
Bilal gerçekten bunu ben yaparım.
Tamam hadi harika. Video olmadı oğlum.
Abi video oldu mu?
Çok harika oldu.
Bilal şu an çok sinirli. Sebebini söyleyeyim mi arkadaşlar? Belki şu an gülüyormuş gibi görünse de şu an çok gergin. Sebebi bir plan yapması ve o planın elinde patlaması.
Abi o da çok güzel ha, güvensizlik de çok.
Bir daha da yapmam zaten, bitti.
<laughs>
Bizimle kimse oynayamaz oğlum.
Oynayamaz oğlum. Lay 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 lay.
Bir daha bir lay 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 geliyor ya. Ananı sikeyim. Ne o?
Annem senin benim fotoğrafım var onda. Yani bu iyi bir, o sinirleneceğim bir hareket değil. Bence çok yanlış bir hareket. Yok senin benim yok.
Gerçekten iyi bir şey değil o kanka.
Kibarlığın en yakışmadığı adam olabilir bu arada. Bilal Hancı.
Güzeldi. Onu sinirlenmem ya.
Bir de evine sipariş verdik kanka 1000 tane hamburger. Lay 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 lay.
Alex de Souza, Alex de Souza, Alex de Souza.
Ama şu an inat yapıyor çünkü sinirlenmeyecek, sözde videoya hizmet etmeyecek.
Aynen öyle.
Şu an ama içinde
<laughs>
Ama sıkıntı yok.
fırtınalar kopan dünya üzerindeki bir insan varsa şu videoyu izliyorsanız o saniyeler içinde Bilal Hancı'dır arkadaşlar.
Bize bu da yeter ki oğlum.
Ya ben bunu yapmışım. Sen istersin lan istersin ha. Trabzonspor sevdalısı diye bilinen Bilal Hancı'nın evine şöyle Fenerbahçe ile
Fenerbahçe bir sevdalısı çıktı.
Ben mi koydum onu?
donatmışız.
Sen koydun.
Kendi koydun yolu.
Sen koydun ya.
Oo!
Kendi koydun yolu.
Daha ne isterim ki bu hayatta?
Allah Allah.
Fıstık kendine iyi bak.
Tamam bakarım.
Kendine iyi bak.
Tamam.
Buraları topla. Hallet. Dur çek elini.
Tamam.
Sinirlenmiyorum madem. Dur bir.
Tamam sinirlenmiyorum. Elini çek.
Çek elini.
Dokunma bana.
Çek elini bandan.
Tamam dokunma oğlum, dokunma. Normalde dokunsan sinirlenirim zaten.
Bandan çek elini.
Dokunma bana, tamam.
Bandan çekeceksin elini.
Tamam dokunma.
Hallet. Tamam
Dokunma bana.
Kanka bu arada biz senin kıyafetlerin var ya.
dokunmuyorum bir. Benden çek elini.
O kıyafetlerin hepsini FB Store'a verdik. Yerinde birer tane forma.
Bu şey çok iyi. Fatih Yasin'in her söylediği şeyden sonra la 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 demesi çok iyi. Bak bu iyiymiş, ben bunu görmemiştim. Ya da gördüm, şey yapmadım. Çünkü asıl olay burada başlıyor. Burada öncesinde büyük ihtimal sıkılmış.
Temizle buraları. Ofise gel. Video fikri çekelim.
Sen bize Fenerbahçe aşığı olduğunu söyleme.
Ananı sikeyim, yatak odasına
Sen bize bunu söyle.
Gel şuraya yat bir.
girmişler.
Gel gel.
Gel gel yat. Gel lan buraya Alex. Yat ara.
Alex gel.
Yat ara gel. Oğlum bak ben sinirleniyorum ya.
Aynen.
Ne oldu?
Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Nasıl ne oldu? Şu an buradasın.
Ya.
İkinci kez harikasın. Sana bir daha ömrüm boyunca, evet ciddi söylüyorum. Ömrüm boyunca yok hiç tamam yap.
Anlasın.
Hiç sinirlenmeyeceğim sana. Hiç güvenmeyeceğim sana. Hadi bakalım.
Benim kafam vurdu birader.
Fatih'e hiç güvenmeyeceğim. Bana
Senlik bir şey yok.
Fatih yapılan psikolojik kışkırtmaya baksana, o çok iyi.
Ben senin üstüne oynadım ama böyle bir şey değildi.
Bakarım.
Ben hani tatlı bir psikolojik bir şey yapmak istedim.
Bu ne pis psikolojik kötü bir şey mi bu?
Ama sıkıntı yok.
Pis bir şey mi bu Bilal?
Hiç problem yok.
He? Bak sen bizi bu kapıdan almazsın, biz bu camdan geliriz.
Bekir eyvallah kardeşim.
Yok etmeyeceğim derken bir daha seninle hiçbir güven bağı içeren işler yapmayacağım yani.
Heh. Ay kıyamam sana.
Bu da ciddiyim.
Tamam gel oldu oku.
Ciddiyim. Aynı bir hafta içinde ikinci kez üzerime sahtekarlık yapıp oynayacağını.
Ya ben bu saatten sonra konuşmama seninle bu şekilde devam etmek istiyorum.
<laughs> Bir de efsane kadroyun resmini bastım.
Bakalım et.
İstediğin kadar konuş, istersen küfrü buraya. Hadi bakalım yiyorsa.
Ya arkadaşlar Bilal Hancı şu an gereksiz duygusal yapıyor.
Yiyorsa.
Bekir Demirtaş 3 açtım Arada teşekkürler Bekir'cim.
Yani şu an like istese like artar. Hadi bakalım bari öyle bir işe yarasın.
Like iste like.
İstemeyeceğim.
Like.
<laughs> Bilal Hancı üzdük bugün evinde.
La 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 la.
Sattılar ülkeyi, sattı.
Türkiye'nin büyük
Sattı. Trabzon'da gel.
O şey tablo muhabbetine bir şey demedim ya.
Borçlar ödenecek. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Trabzonspor da Türkiye'nin güzide kulüplerinden bir tanesi.
Arkadaşlar. Neden bir tanesi?
Aga be. Üzücü bir durum aga niga. Nerede o abi?
Kimden o?
Ben bunu nereye kadar izledim ya? Bunda çok utanmıştım kıza. Kıza bir <laughs> şey muamelesi çekiyorlardı kıza. Sen sus işte <laughs> falan diye. Nereye, buraya mı izlemiş?
Ben de öyle düşünüyorum.
Kız hep böyle gülüyor, bir anda bozuluyordu.
Samimi, tam tersi, hiç egolu değil.
Biraz yavaş yürüyeyim diyorum siz ya. <laughs>
Evet. Bir dakika. Şey neydi ismi? Bence...
Bir saniye dur.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Chat bunun takipçileri bunların. Kızınız davranıyorlar, olayı izle.
Çok samimi, tam tersi, hiç egolu değil.
Biraz yavaş yürüyeyim diyorum siz ya. <laughs>
Evet. Bir dakika. Şey neydi ismi? Bence Dicle de çok yorulmasın.
Aha.
Şey yapalım. Hemen biz başka bir alana geçelim. Orada devam edelim videoya. Değil mi?
Şöyle yürüyorduk ya, yürüyelim biraz daha ya. Biraz daha yürüyelim mi?
Niye Bilal? Kendini yaşlı mı hissediyorsun? <laughs> Yürüye yürüye ne hale geldin? <laughs>
Yok
Birazcık ayılırsın ha?
Çak.
gibisinden.
Süper.
Bu videoda utandım ben, evet.
Biraz şey gençleşeyim havasıyla herhalde.
Bakayım saat kaç? Saatte 3. Saatte 3.
Gibisinden. Şöyle şu uzağa doğru şöyle gidelim.
Ya sen de saate bakıp durma ya. Manyağa bak.
Hayır. Daha güzel şeyler yapmamız için söylüyorum.
Yani
Akşama doğru neler yapabiliriz?
Allah Allah
şuraya
Gireceğim gireceğim chat.
ya.
doğru geçelim biraz.
Hop.
Sence Türkiye'nin en güzel kanalı nere?
Orada polis olduk hayvanda.
Hangi kanal?
Daha mülakatımız var.
Tabii ki de kafalar.
Sence Türkiye'nin en güzel kanalı nere?
Efendim canım.
Hangi kanal?
Tabii ki de kafalar. Başka birisi olamaz zaten.
Var mı başka takip ettiğin herhangi bir YouTuber?
Bir de bir şey diyeceğim.
Evet. Yani en çok kafalar.
Az, süper. Başka takip ettiğin yok ama değil mi?
Yok. <laughs>
Aa, süper.
Yürüyor sürekli.
İsim veremedim.
Tamam tamam. Şey girme.
Wow!
Tamam.
Harika ya.
Ya niye hareket yapıyorsun?
Ben...
Hayırdır Bilal sana ne oldu ya?
Tamam.
Yok bir şey yapmadım ki.
Off the
Kanka muhatap almamaları çok ilginç ya.
record. Off the record. Dikkat.
Tamam.
Şey, beyler saat 3.
Kat mı gireyim?
Çok hızlı hızlı şey çıkmamız lazım.
Abi sen bir sakin bekle, sen bir gel benimle. Gel gel bir iki dakika konuşalım şurada.
Sen gitsene onların yanında, bir şey yapmasın.
Atakan da sünepe rolünü oynuyor yani. Gerçek hayatta sünepeymiş.
Abartmasın bak, burada bir kız var.
Bunu köpek etmişler gibi Atakan'ı.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? Ha?
Ne oldu, ben yanlış bir şey mi yaptım?
<laughs>
Sen bana dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yo abi dalga geçmiyor.
Ha? Ya sen yürü, sen de git. Yürü, siktir git.
Ya şey,
Kanalın maskotu gibi gösteriyorlar. Matruşka gibi gösteriyorlar Atakan'ı izle.
neydi ismi? Burası kapalı ya.
Ha.
Atakan dalga geçti videoda biraz.
Evet.
Fatih.
Geliyoruz biz, geliyoruz.
Abi ben orada bilerek bir şey yapmadım, sorun yok.
Arkadaşım sen videonun içinde ben söylüyorum. Ha? Buraya gel, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Hı hı.
Ama videoda şey yapma, işte sen söyledin falan filan olaylarına girme.
Orayı kesecek dedi ya.
Kesecek de yani sen girme oralara.
<laughs> Baksana.
Kesecek
Çalım çekiyor amına koyayım. Çelme takıyor.
de yani sen girme oralara.
Nereye gidiyorsun lan? Ha?
Tamam bir daha yapma.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Tamam bir daha yapma.
He?
Tamam bir daha yapma.
Oo, ben gitsem mi?
Ben gitsem mi diyorlar.
He?
Sen burada kalsana Serhat.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Gel gel. Ya bırak tamam gel.
Kanka zehir oldu kız bugün ama.
Oğlum sen de dalga geçme adamla.
Ben dalga geçmiyorum, bir daha yapma.
Dalga geçmekten başka hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Ne diyor biliyor musun? Ben aramadım aslında diyor. Kışkırtma yapacaktım diyor.
Şey neydi ismi? Siz taksi çağırın abi.
Çağırdım geldim.
Kızın günü bir
Ne zaman çağırdın?
Az önce.
hiç oldu.
Taksi çağırın.
Ananı sikeyim.
Oğlum saçmalama ya. Bilal. Oğlum görmüyor mu arkadaşı?
Ya işine bak oğlum sen. İşine bak, işini yap. Kameraya öyle. İşini yap. Tamam sen videonu çek hadi.
Şeye dönüyor. Hani buradan direkt geçiyoruz falan muhabbeti değil mi?
Ne oluyor?
Bırak bırak ağlasın.
Bir de özür dilerim.
Ay bir şey olmaz.
Kusura bakma tamam.
Okay.
Kameraman şey mi? Ya herkesin stili farklı ama ben böyle çekse mesela Hamza falan çok sinirlenirdim sanırım. <laughs> Yani
Titriyorsun.
Ya gizli de çekmiyor diye düşünüyorum. Gizli çekim olsa yine tamam.
Oturmak ister misin? Oturacak.
Taksi geldi, taksi. Tam taksiye bile.
Peşkeş çekiyorlar Atakan.
Video çekeriz, gel sen de gel. Ferhat binsin buraya.
Dur bir şey diyecek.
Kafalarla olmak yeterdi. İşte şey diyeceksin işte. Kafalarla olmak yeterdi.
Yaklaşık yarım saat sonra ofis.
İşte kendilerine çok teşekkür ederim. İşte belki bir daha olursa süper olur falan filan. Biraz da översin. Güzel olur. Şu an eğlendiğimiz yerler okey. Tamam. İşte bir
Ofise gidelim, orada şey yapalım.
<laughs> Oğlum dur.
Ofise gidelim.
Siz kızın yüzünü görmüyorsunuz.
Orada şey yapalım.
olması yeterli.
Ofise gidelim, orada şey yapalım.
Kanka çok kötü ya. Cidden çok kötü ya. Zehir oldu gün amına.
Şey dersin değil mi? Ben bir şey istemedim. İşte o kafalarda. İşte bugünlük böyle olacak ama başka bir zaman çok daha iyisini belki yaparız falan. Tamam, biz de senin profilini falan açarız. Sorun olmaz değil mi?
Yok.
Yanlış olsun.
Bak Atakan'ın oturuşu kes.
Tamam mıyız? Hazır. Hazırız.
Atakan şey gibi amına koyayım. Sahibe seansı bekler gibi kapıda.
Başlayalım kaydı.
Kayıtta şu an.
Arkadaşlar ofise geldik ne yazık ki. Dicle.
Dicle gel ya. Niye orada oturuyorsun?
Aynen gelsene buraya. Niye geçiyorsun buraya? Süper. Dedi ki ben sizin yanınızda olmamız yeterli. Çok güzel yürekli birisi kendisi. Çok teşekkür ederiz.
Kafalarla bir gün geçirmek
Utandığım yer bu arada bu mutlu <laughs> rol yapması var.
mükemmeldi. Ben fazla bir şey istemedim bugün ama belki başka zaman daha güzel bir video çekebiliriz.
Ya pek.
Yani evet, bugün birazcık planladığımız gibi gitmedi.
Çok özür dileriz senden yani.
Ya
Biraz aksilik yaşandı.
Çok evet,
O
çünkü
aksilikler yaşandı.
yüzden.
ben gittim aradım, tamam mı?
Atakan arayıp
Teolog'u aradım. Kapalı çıktı. Geri dönmek zorunda kaldım.
sonra geri gelmek zorunda kaldı.
Ama başka bir videoda dediği gibi Dicle'nin başka bir
<laughs> Bir de mükemmel dedi.
neydi ismi ya? Sen söyle. Senin rolünü mü aldım, ne oldu? <laughs> Şey gibi.
Yok.
Başka bir takipçimizle bir gün geçirme videosunda Dicle ile yapacağız.
Takipçiyle video geçirmek, aynen.
Ramazan dolayısıyla da bazı yerler kapalı çünkü şey yapamadık.
Birazcık kısıtlıydık. Evet.
Pek eğlenemedik.
Kusura bakmayın.
Aynen.
İşte.
O zaman kapanışı yapalım. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dicle, söylemek istediğin son birkaç
Ben boksörüm, sizin <laughs> ağzınıza sıçarım. Tamam da. Konuyla ne alaka?
bir şey var mı bizle ilgili?
Kafaları çok seviyorum.
Ha.
Onlarla bir gün geçirdiğim için çok mutluyum.
Oğlum kızın yanında ayağını üst üste atma. <laughs> Ama ben atabilirim değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Bence de ben Dicle'yi mutlu etmemiz lazım bir sonraki videoda. Bugün birazcık aksilikler oldu ama tanışmış olduk.
Evet.
Bir dakika dursana.
Bir de boş ver yazmış. Bir bildiği varmış gibi. Oğlum yok ya, normal adam yok ki amına koyayım ya. Gecenin saat 12.30'unda gelen adamı kes.
Ya
Kral!
Bir dakika.
Krallığın şimdi ama ne oluyor lan, benimle aynı anda sinirlendi.
Evet.
bir dakika dursana.
Tanışmış olduk.
Ya
Bir dakika.
Ne oluyor?
Ben sana ne söylüyorum ya?
Tamam ben bir şey yapmadım. Tamam. Tamam.
Kafamı kırdı ya. Niye oğlum böyle yapıyorsun sen ya? Ben vallahi bırakacağım bu işi ya.
Bırakacağım bu işi.
Vallahi Fatih bırakacağım ben bu işi ya. Ben yok, ben çekmiyorum bir şey ya. Vallahi ben çekmiyorum ya. Ya geberteceğim bunu, elimde kalacak ya da ben var ya bırakacağım ya.
Tamam, şu kapanışı yapalım da öyle gidelim.
Kapanışı yapalım abi bari de.
Duruşa bak.
Kapanış yapalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuzun sonunda Dicle bir şeyler söylemek istiyor sizlere. Dicle.
Fatih, Atakan ve Bilal abiyi tanımak çok güzeldi.
Üçümüz hakkında da ayrı ayrı birer kelime söylemek ister misin?
Evet, düşüncelerin neler bizde? Senin onları söyle bize.
Düşüncelerim,
Gerçek düşüncelerini ama hiç saklama yani. Evet, şimdi bizi gördün, tanıdın, ettin.
Aynen.
Gerçek düşüncelerini bize kesinlikle söylemeni istiyoruz kameraya.
arkadaşlıklarınızı çok beğendim. İnşallah hiç kopmadan devam eder bu şekilde. İnşallah hiç bozulmaz aranız.
İnşallah.
İnşallah.
Bugün dediğimiz gibi bir aksilik yaşandı. İnşallah diğer
Ne misafir çocuğu Atakan adamı, gariban çocuğu gibi.
başka bir videoda toparlamaya çalışacağız. O şekilde.
Yok. O şeyi dur. O başka bir videoda yapacağımızı söyleme.
Aksiliği söylemesin.
Sonra bir video daha çekmek zorunda kalacağız bununla ilgili.
Yapamayacak.
Onu söyleme. Baştan alalım orayı.
Aa, onu başta da söylemiştik ya.
Yani bir daha yapacağımız kesin değil.
Ha.
O yüzden sen orayı söyleme. Çünkü orayı bir daha çekmek zorunda kalırız onu söylersen.
Bir şey diyeceğim, ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben...
Söyleme. Söyleme. Tamam.
Kayıtta.
Evet arkadaşlar, Dicle'nin son sözlerini de aldıktan sonra videonun kapanışına geçiyoruz. Dicle.
Sikeyim utancımdan kendimi yumruklayacağım.
Ya Dicle bir şey söyleyeceğim. Hani ne düşünüyorsun? Gerçek düşüncelerini söyle. Gerçekten gerçek düşüncelerini söyle. Biz ne hissediyorsun bize? Bizim hakkımızda ne düşünüyorsun?
Buraya geldiğim andan beri çok heyecanlıydım. İlk başta zaten mesaj aldığımda da çok heyecanlıydım video çekeceğimiz için.
Kanka ben delireceğim ya.
Onun dışında işte hep her birini tek tek tanımak çok güzeldi.
Evet.
Herkese inşallah bu şansı çekersiniz.
Ama eğlendin.
Evet.
Değil mi?
Eğlendin ama değil mi?
Eğlendim.
İyi bakalım. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, kendinize.
Bir saniye. Video bitti.
Atlattım Kemerburgaz'da ya. Vallahi atlattım ya.
Ya düzelt kendini ya. Vallahi düzelt kendini. Ben artık sıkıldım senden ya.
Abi ben videolara şey olsun diye.
Abini şimdi şey yaptırtma bana ya.
Dicle herhangi bir şekilde yanlış bir şey.
Ya kes ya, Dicle'lik bir durum yok. Seninle alakalı bu ya.
Ben ama Dicle bir şey
Şovunu yaparken bokunu çıkarma, anladın mı yani?
Ama ben
Kes.
Sen gidebilirsin değil mi?
Hı hı.
Süper. O şey muhabbetlerini story'de falan işte. Başka birini takip ediyor musun profilinden sen?
Nasıl?
Başka bir YouTuber falan takip ediyor musun?
Ediyorum.
Ya onları çıkarsan sevinirim yani.
Çıkartayım mı?
Yani çünkü hani bizim kitle geliyor ya.
Hı.
Hani insanlar başka birilerine yönlenmesin orada.
Tamam.
Tamam. Bence güzel. Yani buraya kadar olan canlı. Bir de Dicle'nin şey demesi falan da iyi. Hani ben zaten bir şey istemedim onlarla.
Taksi muhabbetinde şimdi Dicle bir şey söyledi de onu da toparladık.
Ne dedi?
Ya şey dedi de Fatih dedi taksiye binmemi istedi dedi.
Atakan bakışa bak.
Fatih abi dedi.
Hani orada sen bir sürpriz.
Lan sus sen, sus ya. Her şeyi konuşma.
Oğlum ciddi vuruyor.
Fatih abi dedi.
Hani orada sen bir sürpriz.
Lan sus sen, sus ya. Her şeyi konuşma ya.
Orada bir sürpriz muhabbeti yoktu ki.
Ettiler adamı.
Biz sana şaka yaptık. Biz sana şaka yaptık. Evet. Benim normal halim de bu.
Gel buraya gel.
Gerçekten.
Evet.
Sen çok dövdün ama.
Keşke bütün Kameralar sürekli kayıttaydı.
ya. Sen var ya.
Kameralar hep kayıttaydı.
Hani biz
Ama inandır.
Biz de Atakan hasta oldu.
<clears throat> Güzelmiş bu. Neydi ya? Size ben bir şey izleteceğim chat. Çok komik. Sonra geçiyoruz. 600 kişi olmuşuz.